Merhaba arkadaşlar, ben True Benja ve bugün yanımda da motherfucking asshole var. Ve bugün Hexxit oynuyoruz.
Yay.
Ve Hexxit aslında biraz çekmiştik 18 dakika kadar. Ve 4 diamond ve full iron zırhım olmuştu. 4 diamond şey dım olmuştu. 4 diamond full zırh, neyse öyle değil yani. 4 diamond bulmuştuk falan. Ama sonradan fark ettik ki aslında server Hexxit olmamış, bir sorun olmuş. O yüzden en baştan başlamamız gerekiyor. Fuck this game, fuck everyone, fuck Ateş. Okay. Ve Materials and You, Surviving the First Day and Beyond, Volume 1.
Fuck me.
Ama bunu biliyoruz.
Orada bayağı crafting recipe var.
Bu ağaçların sorunları ne, kocaman anan kadar. Sen neredesin?
Efe, bence buradan çıkalım. Bu ağaçlarla düzgün crafting yapılmıyor.
Ha, öyle mi?
Ve bir ağaçı kırdım diye hepsi gitti.
Oha! Çok havalı. Ama firlog ne?
Artık böyle bir şey kırdığında hepsi geliyor.
Bu ne?
Buldun mu Timberjack mod? Adını sana bahsetmiştim.
Hayır, bundan bahsediyorum. Bu ne biçim ağaç?
<laughs> Efe. Tamam, gel şurada ilerleyelim Efe. Ve burada health'ın ne olursa olsun regenerate oluyor. Health'ın, hunger'ın nasıl olursa olsun.
Ha, öyle mi? Dur.
Oo, buradan düşmeyelim.
Slash game rule keep inventory true. Okay. You do fuck this.
Bayağı wood'umuz oldu şu an. Hatta daha fazla ihtiyacım olup olmadığını bilmiyorum ama sırf artistliğinden bir ağacı daha kıracağım öyle.
Piper.
Çok eğlenceli.
Neyse arkadaşlar, şey bu arada bu seri bayağı uzun bir seri olacak çünkü yapılacak çok şey var.
Umarım.
Yani Skywars kadar uzun olur. Skywars ama biteceğini sanmıyorum. <laughs> Tüm Minecraft kariyerim boyunca.
Fuck this tree.
Oh, these are all mine. Ama bu da mı Firlog? Aa hayır, ama bu düzgün bir şey. Okay.
Ya yeşil ağacım var ya, o ne? Ve baltam kırılmadı.
Firwood.
Aa, düştüm. Gel Efe, gidelim.
Ben crafting table yapıyorum.
Yapma Efe, buradaki ağaçlar çok kötü. Büyük sword falan yapamıyorsun.
Nereden biliyorsun?
Denedim. Gel şuradan ilerleyelim.
Nereden biliyorsun denediğini? Oha, büyük sword bile yapamıyoruz. Fuck. Fucking asshole thingies.
Gel Efe.
Normal wooden sword yapabiliyorsun. O yetmez mi?
Ah, zombi.
Hayır, crafting table orada unuttum. Olamaz. Hayır, hayır. Bunu kabul etmiyorum. O crafting table benim olacak.
Ve burada gökyüzünde çok fazla ada var. Ve altlarında da zombiler var. Oha, bu çok seksi görünüyor. Efe, keşke arkamda olsaydı da bunu görseydin.
Ne?
Çok seksi.
Hangisi?
Göremezsin çünkü ben ormanda ilerledim. Benim söylediğim yönde gitseydi görürdün.
Oha, bu çok seksi görünüyor. Ice shardlar falan var. Şuna bakar mısın Ateş?
Hı?
Ateş, şuna bak, çok havalı değil mi?
Evet, onu söyleyecek. Ha, bunlar çok havalı. Bunların içinden material çıkıyor rare.
Ha, zombi, I can fuck it.
Emerald parçaları ve oklar gibi.
Oha. Şuraya yeni bir biome mu? Mantar buldum. Ve glowstone dust çıktı içinden. Wow. O arrow'um oldu.
Buradan çıkmamız lazım.
Bu materials and you'yu attım çünkü ihtiyacım yok. Oha, çok garip bir ore var burada.
Efe.
Almak istiyorum. Alabilir miyim? İzin veriyor musun? Hı?
Önce buradan çıkabilir miyiz?
Ben bunu istiyorum Ateş.
Bakayım. Ha, onun içinden kemik çıkıyor.
Ha, istemez.
Hem istersen onu elinle kırabiliyorsun.
Şurada iron var ya, şu iron'ları alalım.
Bununla büyük sword yapamıyor olmamız çok kötü.
Arkanda havalı bir şey var. X.
Her zaman.
Oha. Coal'u wooden pickaxe'le de kırabiliyoruz, değil mi? Coal o kadar boktan.
Evet.
Oha! Tilki var. O sen küçük bir tilki misin? Oha! O ses neydi amına koyayım? Korktum.
Burada zombiler var Efe.
Aa! Çok garip ses çıkarıyorlar onlar. Korkutuyorlar beni. Ateş, kurtar beni. Ateş, niye crafting table'ımı çaldın? Orospu.
Vurma bana.
15 canın kalmış. Oha, bunlar da ne? Oha. Chocopedia ne? By dur.
Efe, burada çok fazla şey var. Açıklamaya zamanım yetmez. Önce buradan gidebilir miyiz?
Table of Contents by Choco Poco fucking asshole işte. Şunu al, şunu al.
Efe, senin wood'un var mı yeterli?
Hayır, yok.
Al şunu al.
23 tane. 23 vurdu.
Şunu al. Gel buradan gidiyoruz.
Var ya amık. Uf, nereye gidiyoruz?
Yukarı. Bu biyomdan kurtulacağız.
Iron'ları bile alamadık işte bu yüzden. Sen de çok yavaş ilerliyor her şey. Az önce 18 dakikada 4 diamond bulan da kimde? Ben. Sense bir ev yapamadın. Evet arkadaşlar, az önceki başladığımız videoda ben 18 dakikada diamond buldum 4 tane. Onun da ve iron zırh yaptım full kendime ve iron pickaxe ve iron sword ve oysa bir ev yapamadı. Görevi ev yapmakta. You only had one fucking job.
Aslında yaptım.
Hayır, yapmadın.
Yaptım.
Onu ev olarak sayamazsın, üzgünüm. O bir ev değildi.
Peki. Efe, gelsen de gidek.
Sen neredesin ki? Aa, burada iron'lar var. Bunları almak istiyorum. Aç kaldım.
Ben de açım. Bu yüzden hayvan bulmak için buradan uzaklaştım ben.
Health regenerate olmuyor bu arada. Açlığım varken.
Ha, ha şey dedim ben, değil mi? Her koşulda regenerate olacak. Yanlış dedim. Açlığın doluysa çok çok hızlı regenerate olacak.
Okay.
Ben değişik... Oha. Fuck. I found a slime island.
Güzel mi, iyi mi? Kötü mü? Fucking awesome.
Tehlikeli.
Yani güzel.
Ah! Is that even possible, bro?
Ah!
Is that even possible? No way.
<laughs> Ne oldu?
I found a slime island and I go to lag. Not responding.
Ya ben acıktım.
Ben not responding'e girdim.
Benim iki butum kaldı. Ateş, yardım et. Ateş, bana yardım et.
Ah, ben not responding'deyim. Ha.
Ateş, geberiyorum. Ateş, öldüm.
Niye?
Anan yüzünden.
Ah, beni hiç dinlemiyorsun. Slime Island bulup not responding'e girdim. Müthişim ben. Sen benim dinleyip yukarı çıksaydın daha hızlı ilerlemiş olurduk.
Ne diyorsun ya?
Sen ille de iron'ı alacağım dedim. Her yerde iron ve diamond var hep.
Biliyor musun? 4 iron'ım oldu. Bitch.
Peki. Benim de güzel bir evim ve gereğinden fazla crafting table'larım olacak değişik türde.
Yalancı.
Burada 9-10 tane crafting table yapabiliyoruz.
Liar.
Hepsi başka bir işe yarıyor.
Liar.
Okey.
Oha. Havada uçan bir kabak tarlası var. Yani demek istediğim şu.
Ya Efe, ciddi misin ya?
Ne?
Götü çok büyük diye serverda atılmış falan filan.
Ne?
O ne?
Ne? Ne?
Efe.
Ne? <laughs> Tamam. Oldu mu?
Hayır, olmadı.
Bu arada ölüyorum, canım gidiyor.
Yukarı çık. Ah.
Yukarı mı çıkayım? Oha, burada armadillo var.
Blue slime.
Oha, armadillo bana vuruyor. Ya, this is the end. Ooh, it's over now. Armadillo'dan çok havalı bir şey çıktı. Adı Scale. Ve Small Heart. Acaba Small Heart'ı yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Emerald Shard'ım da var. Sen neredesin? Oh, that's the slime island.
Ben yukarı çıktım.
Oh, that's a slime, slime island.
Ben Blue Slime adasına geldim.
That's a blue slime island. Diamond buldum.
Ya Efe, niye bana vuruyorsun?
Diamond buldum.
Oha yalnız ben nasıl öldüm?
Hem de birkaç diamond var. Yanıma gel ve yemek getir.
Benim de yemeğim yok.
Okey. Crafting table yapmam gerek. Acilen. Aa, crafting table'ım var.
Ve ben spawn'a geri döndüm. Blue Slime beni öldürmüş.
You know what? Ben bu şeyleri istiyorum. Yanında Enderman mi var?
Benim mi?
Ama Minecraft'ın sesini kız.
Benim Minecraft'ımın sesi kısık.
Oğlum full kapı o zaman. Enderman vardı değil mi yanında?
Hayır.
Bende yoktu valla. Okey.
Bende de yok.
Yalancı.
Benim öldüm ve açlığım değişmedi.
Oğlum iki kalbim var. Diamondları nasıl toplayacağım? Şu iron'ları ısıtayım. Bu arada Hexxit'te diamond bulmak bayağı kolaymış. Ama az önce Survival'da bulmuştum. O ayrı bir yetenek. Ama Hexxit'te bayağı kolaymış.
Pis.
Hemen burada dışarıda var ya. Saçmalık bu. Ben Hexxit'i zor sanıyorum. That was a lie.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Anan da bilmiyor.
Evet.
Nerede oldu?
I found diamond. And what the fuck is this?
Yalancısın. Ne oldu?
Çok tuhaf bir şeyle karşılaştım. Ya Creeper. Fuck you. Galiba onu kırınca yanında Creeper beliriyor.
Dun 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 dun.
Evet.
Bir diamond buldum. Pam pam pa pam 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 dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ya bu ne ya?
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Efe Efe Efe. Bu biyomu hiç sevmedim. Düzgün ağaç yok.
<laughs> Evet, biz ağaç arıyorduk, gele gele buraya geldik. Ben koşamıyorum bu arada.
Ha, benim 2 saniyede bir not responding'e giriyor şurası yüzünden.
Ben diamond arıyorum.
Efe biz yeniden mi başlasak ya?
Oğlum hayır ya. Biraz şey ol. Gururlu bir pezevenk. Nesin la sen?
Diamond yok. Ne diamond'ı?
Korkak mı?
Ağaç yok. Düzgün sword yapamıyorum. Her şeyi geç algılıyor.
Oğlum başka yerde buluruz.
İkide bir dakika.
Manyak mısın ya sen?
Ben senin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Sen beni satıp gidiyorsun hemen.
Çünkü sen çok yavaşsın ve yani ben bir şeyler yapıyorum.
Hayır, sen çok yavaşsın.
Sense sadece ağaç bulamadığından dolayı sızlanıyorsun.
Ben gidip ağaç arıyorum hiç olmazsa.
Ben diamond kazıyorum hiç olmazsa. Sence ağaç bulmak mı daha önemli, diamond kazmak mı? Ki ağaç
Minecraft'ta sadece ağaç mı olsaydı daha iyi, sadece diamond mı?
sadece diamond of course yani.
O zaman diamond'ı nasıl kazacaksın? Ağaç yok, tahta nasıl alacaksın?
Ananın çüküyle. Başta olduğumuz yerde sanki hiç ağaç yoktu. Sadece ağaç sıla. Ve ben village buldum.
Sen beni sattın gitti.
Ben village buldum. Ama öldüm.
Hey Ateş, ağaç buldum.
Bizim olduğumuz yere bayağı ağaç vardı. Düzgün ağaç arıyorum ben.
Oradakiler düzgündü. Sen serverda bile değilsin ama.
Not responding'e girdi. Yani düzgün büyük sword yapılabilen ağaçlar falan bulsak iyi, hadi oraya ev yaparız da. Sen ev değil seyyar gitmeyi seviyorsun.
Ah, geberiyorum. Oha. What the fuck, Yellow Chocobo. Evet, Yellow Chocobo'ya bir kere vurdum ve Minecraft crashed oldu. Yellow Chocobo. Hayır Creeper, yanında patlama. Yellow Chocobo. I love you Chocobo. Devil Chocobo. Oh fuck you. Yellow Chocobo. Yellow Chocobo. Chocobo, Chocobo. Ateş.
Ha.
Yellow Chocobo buldum. Ateş.
Ha.
Yellow Chocobo buldum.
Good for you.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de Minecraft iki kere daha başlamadan error verdi.
Wow.
O yüzden ben
Survival'ımıza çok yardımcı olacak şeyler yapıyorsun kanka. You rock.
önce server'a girmeyi başarayım da.
Hı. Ben artık mine'a giriyorum. O kadar awesome tekiler'ım. Ve diamond buldum. Şurada. Şunu alayım. Minecraft. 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 Oh fuck, fuck. Gravel'ların altında kalmak fucking awesome thingy. Ateş, ne yapıyorsun sen?
Bekliyorum.
Niye girmiyorsun?
Mojang. Ah. Sen nereye gittin şimdi? Beni bulman mümkün mü?
Oğlum ben öldüm.
Koordinat vereyim misin haritadan?
Ben çoktan öldüm. En başa geri döndüm. Du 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 du. Du du. Du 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 du. Du du.
Oo, ben bir diamond görmüştüm. Sen gidip onu almışsın.
Evet, çoktan. Oha, sen burada mıydın bu kadar zaman?
Ölmüştüm ama oradaydım.
Ha. Ve o diamond'ı aldım. 9 diamond'ım var Georgia. Kıskandın mı? Kıskanmalısın.
Hayır. Ben sadece bunun ne olur? Chocopedia.
<gasps> Çok havalı değil mi? Dur, nerede şu?
Sayfayı çevirdikçe bana experience geliyor.
Aa, Chocobo diye mi dedim? Ben kuştan bahsediyorsun sandım. Yellow Chocobo bir şeydi. Oh, this is not going to end well. Fuck.
It's exploding like my penis.
Ya bu ne ya?
Ayıp.
Öldüm ben ya. Öldüm öldüm.
O, noob musun la sen?
Ha, onun için değil. Şimdi yanımda skeleton var, creeper var, her şey var ama kımıldamıyorlar kesin. Evet. Ve ölmedim. Ha, seni gördüm.
Oğlum bende bile kasıyor Hexxit.
Hemen arkandayım.
Bu benim serverım amık. Brightness, bright, graphics fancy, distance, normal.
Seni gördüm. Şuraya gitti. Niye dağa tırmanıyorsun?
Ha, buradasın. Oh shit.
Efe çıkak şu boyamdan.
Oha, bu da ne?
Orada sadece iskelet var.
Hayır, şundan bahsediyorum.
Ha. Ben de kasma.
Ha, nah iskelet var.
Hayır. Ha.
Orada olan şey Diamond Georgia.
Ha, evet gördüm Diamond'ı. Öldüm.
<laughs> Amık geri zekalı.
Fell from high place dedi.
Diamond görünce fazla heyecanlandı.
Efe beni TPL.
Oğlum kendin TP lan, mal mısın ya? Oğlum çekil, bir şey yapamıyorum.
Geldin mi?
Uf, al işte.
<laughs> TP'lendiğim anda not responding'e girdi.
Güzel. Oğlum sen noobsun.
Ya bunun olmasından çok çok nefret ediyorum ya.
Bence senin adın Not Responding Noob'u. Minecraft'taki herkesin zaten nooblukları vardır. Parkour noob'u, survival noob'u, PvP noob'u. Sense Not Responding Noob'usun. Adı ben koydum.
Deme.
Ve adını da Feriha koydum. Ha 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 budum. Ateş, sanırım çok eğleniyorsun. <laughs>
Çok.
Ben 18 diamond topladım. Hayatımın en eğlenceli günü valla. Hexxit'i çok sevdim. Ve her yerde armadillo var yani.
Sen git ev yap.
Kim sevmez ki, şuna bakar mısın? Şuna bak ya.
Sen git ev yap.
Neden ev yapayım ki? Öyle sıkıcı bir iş.
Çünkü bir yerde uyumamız gerekecek.
Yo.
Evet, bir yerde uyumamız lazım ya. Hep gece gündüz mine veya savaşamayız ki.
Ben mine'deyim valla. Bu da ne? Garip bir ore topladım. Adı alüminyum ore. Çok da garip.
Evet, alüminyum zırh yapabiliyorsun alüminyumdan.
Öyle mi?
Evet.
Güçlü oluyor mu?
Iron'dan iyi.
Galiba Diamond kadar o da ya.
Öyle mi?
Ha.
Hexxit'te her şey kolay mı?
Bayağı modpack var ya. Survival'ı basitleştiriyor ve tuhaflaştırıyor.
Ben Hexxit'i zor sanıyordum. Gerçi daha yeni başladı ve birkaç kere öldük.
Geldim mi?
Bilmiyorum. Slash kill.
Ne?
Ben bilerek öldüm. Şey çünkü oradaki işim bitmedi.
Geldim mi yanına?
Bitti. Ya ben bilmiyorum.
Geldim mi?
<gasps> Aa! Ölmedim. Öldüm sandım.
Niye hiç bilmiyor, hep bilmiyorum.
Ama çok kasıyor ya.
Ben de orman kasmıyor. Bir şey, olaylar hep geç gerçekleşiyor sadece.
<laughs> Kasması daha iyi.
Ha. Nereye gittin sen şimdi?
Oğlum ilerliyorum ya.
Nereye doğru?
Oğlum yan yana mı olmamız gerek ya? Farklı yerlerde olunca daha çok şey yapabiliriz. Daha iyi. Ben bu aptal ormandan çıkmak istiyorum.
Bence değil.
Çünkü malsın. O yüzden sen
Ha, ben forest buldum nihayet.
zaten forest'taydık.
Düzgün bir forest.
Zaten düzgün bir forest'taydık.
Ve mezar taşı buldum bir tane.
O ne bilmiyorum.
Senin mezar taşı.
Ananın mı?
Senin.
Benim mi?
Ölünce mezar taşın çıkıyor.
Harbi mi? Oha çok havalı.
Aa! Ah.
Oğlum şu an izleyenler gıcık olmuştur bu kasılmadan dolayı.
Not responding'e giriyorum.
Valla biliyorum çünkü ben gıcık oldum.
Nihayet düzgün bir ormana geldim. Ha. Ve slime adaları var her yer.
Oğlum ben şu ağaçların olmadığı bir yere gitmek istiyorum.
Oh, I found a village. I found a village.
Hah güzel. Orayı ben de bulmuştum.
Village'ın evini evimiz olarak kullanabiliriz.
Tabii ki kullanırız. Ama önce bunu yapmalıyız.
Efe sen kötüsün.
<laughs> Efe sen kötüsün.
Ya niye yapıyorsun ya?
TP lan TP. <laughs> Ama çok. <laughs> Efe sen kötüsün. <laughs> Yararım.
Ya. O kadar geliyorum, gelip beni öldürüyorsak hiçbir şey olmamış gibi.
<laughs> Öldürmedim, uçurumdan attım.
Vay, uçurumdan atınca ölmedim değil mi?
Seni yer çekimi öldürdü. Oha, slime knife blade. Slime knife blade, paper chisel head.
Pazartesi görüşeceğiz.
Bunlar ne?
Hayır, yine not responding'e girdim, lanet olsun.
Bu da ne?
Hala videoda değiliz değil mi?
Hala videodayız. <laughs> Ve sen video boyunca çok komiktin.
Lanet olsun. Sen video boyunca çok gıcıktın.
Ne ya, ben video boyunca mantıklı şeyler yaptım. Stone Diamond.
Beni öldürerek.
Copper Sign Head mi?
Müthiş. Beni öldürmek çok mantıklı işlere giriyor.
Tüt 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 tüt. Valla 18 diamond buldum. Sen ne yaptın?
Village buldum. Ve sen beni öldürdün.
Village'ı ben de bulmuştum önce yalnız.
Evet, o zaman ben bulunca diye beni öldürdün.
Pattern chest ne? Oha, çok seksi. Bu village çok havalı yalnız. Keşke görebilseydim.
Efe, pazartesi okulda görüşeceğiz.
Yani. 3 diamond daha buldum. Aa, içinde iron sword var.
Sen Village'daki chestlere çömüyorsun şimdi değil mi?
Aha. Of course.
Benim çömmek istediğim chestlere.
Aa, bence ikimiz de çömmek istiyorduk. Aa, üstünde bir de şu Slime Island'dan varmış. Çıkayım mı oraya?
Çıkma, onlar seni direkt keser.
Nereden biliyorsun?
Çünkü blue slime'lar var orada.
Evet, ben Blue Slime'ları pickaxe'le geberttim. Sen görmedin.
Peki. Git, kes. Ne yaparsan yap.
Ama ölürsem de burayı kaybederiz.
Ya ben gidip village'a ya da yer altına senin bilmediğin bir ev yapacağım. Çünkü sen... Aa, sen yani. Of.
Oo, demek bu bir Survival 1 vs Survival fucking 2 mu?
Hayır. Sen kendi evi yaparsın, kendi evi yaparız. Yardım ederiz. Ama
Sen sinirimi bozuyorsun tilki. Çok garip sesler çıkart. Oha! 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 Ama çok garip sesler çıkarıyor. Oha, bana vuruyor. Hornbill, gel la buraya. Oha, çok seksi. Çok havalı şeyler var. Ateşin survival'ları ayırıyor muyuz mu diyorsun?
hayır.
Ne diyorsun?
Beni öldürmeye devam etmemeni istiyorum.
<clears throat> Ben seni öldürmedim. Yer çekimi seni öldürdü.
Efe.
Gerizekalı. Ne?
Kes şunu.
Anan kes. Uuu.
Laf falan sokmadım. Hiç konuşma şimdi.
<laughs>
Papağan gibi aynı şeyi ötüp duruyorsun.
Çok garip, az önce bir papağan gördüm. <laughs> Ve geberttim. Çok havalıydı. Şu an havalı ağaçların üzerinde havalı bir şekilde şey yapıyorum. Kaç olmuşlar? 24 dakika olmuş. Acaba bu bölüm burada mı bitmeli çocuklar? Ne dersiniz? Comment below, let me know.
Bitirin.
<laughs>
Ben de diamond buldum. Mutlu musun?
Ben 21 tane buldum.
Ben de bir tane buldum.
Vay. Fucking helal.
Ve ben uçurumdan yine düştüm.
Oğlum yok musun la sen?
Lag'den oldu. Düştüm ama hala ölmedim. Tek kalbim gitmedi.
Ve daha çok diamond.
<gasps> Penguin, penguin, pengu, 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 pengu.
I die.
Penguen'den bil bakalım ne çıktı.
Ne?
Bilmiyorum. Şu fur pelt çıktı.
Ben düzgün bir ev yapabilirsem bu ormanın dışında.
Oha, burada çok seksi bir Enderman var.
Keşke beni öldürmeseydin o village'ı bulduğumda ya.
TP'len bana.
Village'da mısın?
Hayır. Village'daki en güzel şeyleri aldım. Hayır. Hayır. Çok garip sesler çıkıyor.
Village'ı evimiz yapalım bence.
Hayır, niye yapalım ki öyle bir şey?
E niye, sabah akşam mining mi yapacağız?
Village kötü.
Orada uyumaya gideriz.
Yaparsak başka bir yere yaparız. Şey diyeceğim. Map. Checkpointler falan koyabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Bu modda.
Sadece beni öldürmeni istemiyorum. Village'a geldim.
Ağlıyor musun la sen?
Hayır, sadece yoruldum.
Ağlıyor musun la sen?
Oha, aşağıda village devam ediyormuş la, çok seksi.
Burada penguenler var. Anan kadarlar. Uuu. Bu sessizlik neden ateşlik? Oha, penguenler bile bana vuruyor. İçinden ne çıktı? Scrap meat. Hayır, sadece 3 fucking butum kaldı. Ateş! Ateş! Ateş!
Beni op yap.
Opsun zaten.
Değilim.
Öylesin.
Hiçbir şeyi kıramıyorum.
Çünkü geri zekalısın sanırım. Çünkü opsun. Oha, şurada çok garip bir şey buldum. Orayı da keşfedeyim, sonra bölümü bitiririz.
Ha. Sen tüm chestlere baktığını falan söylüyorsun. Hiçbir şey almamışsın.
Ya gerekli şeyleri aldım.
Oha, burası.
Oha! Polar Bear buldum ve gebereceğim. Çok havalı bir yer buldum ama orayı keşfedemeden gebereceğim. Hayır, gebermedim. Çünkü havalıyım. Ha he ha dını dını. Ha he ha he ha he ha he ha. No, that's not a creeper spawner. No, that's not a piggy spawner. Ha he ha dını dını. Ha he ha he ha he ha. Fuck. Ha he ha dını dını. Ha he ha. Fuck dın dın. Is this real? This can't be real. This can't be real.
This can't be real.
Efe, bu ev tam bizim istediğimiz gibi bir ev.
Ha he ha he ha he ha ha he ha dırnı dırnı ha he ha dırn.
Buraya gelmeni öneriyorum. Buraya gelecek mi?
Hayır.
Efe.
Efendim.
Sus.
Belki de anan susmalıdır ha. Hiç böyle düşünün.
Ya da sen sus bir kere de.
İyi fikir. But I have another fucking awesome idea.
Sadece buraya gelir misin?
Hayır. Ama yapacak başka bir şey biliyorum. Diamond Giant Sword. Danana.
Yaptın mı?
Danana. Danana. Danana.
Neden yaptığına inanmadım.
Danana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zengin takılıyoruz. Diamond Chestplate, Diamond Leggings ve Diamond Giant Sword. This is the best damn game I've ever seen in my life, you bitches. I saw a fucking mammoth. And I'm a dead bitch now. Neyse arkadaşlar. Ha tamam. <laughs> Keep inventory'yi yapmadım sandım, birden hepsi kayboldu da. Neyse arkadaşlar, bu gördüğünüz fucking awesome Hexxit'te. Bir sonraki bölüm kısa bir zamanda YouTube'a gelmiş olur. Ateş bugün pek de güzel bir bölüm geçirmedi sanırım. Evet Ateş, seyircilere kapamadan önce söylemek istediğin son bir şey var mı?
Go fuck yourself.
Biraz kaba olmadı mı sence?
Yo.
Well, tamam o zaman. Ben True Benja, bu da fucking awesome bitch. Ve bir sonraki bölümde fucking görüşürüz.